Yurdun pek çok noktası bu haftayı kar altında geçirdi. Ardahan da o kentlerden biriydi. ATV Haber ekibinden Altay Altuğ ve kameraman Mehmet Şahin haber çalışması için bölgedeydi. Karla kaplı uçsuz bucaksız bir ovada otomobille seyrettikleri yolun kenarında bir ses duydular. Sesin geldiği yöne doğru yürüdüklerinde soğuktan donmak üzere olan sevimli bir yaramazla, yavru bir kediyle karşılaştılar. O yavruyu aracına aldı ekibimiz, klimayı açtı, ısıttı. Tabii karnının doyurulması da gerekiyordu sevimli miniğin. Ekibimiz en yakın köye gidip kediyi onlarla bakın nasıl bir araya getirdi.
Senin ne işin var burada? Gel.
Karla kaplı, uçsuz bucaksız bir ovanın ortasında bir başına kalmıştı. Açtı. Üstelik de donmak üzereydi.
Bu donmuş musun sen?
Kar yağışının etkisi altındaki Ardahan'da ATV Haber ekibinden Altay Altuğ'la kameraman Mehmet Şahin'e denk gelmişti bu sevimli yaramaz. Haber için drone kaldırmaya hazırlanan ekibimiz dağ eteğinde duymuştu zavallı kedinin sesini.
İşte bu bomboş karlı buz gibi yolda dağın başında uzaktan miyavlıyor. Senin ne işin var burada? Gel. Arabaya aldık şimdi, biraz sıcağı da açalım şöyle. Dur sıcağı açıyorum oğlum sana, dur. Verdim sıcağı, ısın. Bak şu köye götüreceğim seni şimdi bak.
Ekibimizin bulunduğu noktaya en yakın köy merkeze bağlı Sulakyurt köyüydü. Tabii yol yeni sürprizlere de gebeydi.
Tilki mi bu? Tilki. Tilki bize bakıyor, biz tilkiye. Kaçma.
Kediyi yanlarına alan ekibimiz kısa bir yolculuğun ardından Sulakyurt köyüne vardı.
Evet geldik.
Köyde ışıkları yanan tek nokta Ramiz Gökçe'ye ait bakkal dükkanıydı.
Selamun aleyküm. Merhabalar. Evet. Dağın başında bulduk ya. Üşümüştü de biraz. Bir yemek verelim de. En azından buralar sıcak olur. Şansa da Kars'tan tantuni almıştık.
Kime niyet kime kısmetti ekibimizin yollukları. Kars'ta yaptırılıp Ardahan'a kadar getirilen tantunilerden biri ekibimize kapısını açan Ramiz Gökçe'ye, diğeri ise açlıktan bitkin düşen sevimli yaramaza ikram edildi.
Afiyet olsun.
Karnı doyan, dükkanda vücudunu ısıtan sevimli kediyi Gökçe'ye emanet eden ekibimiz akşam saatlerinde köyden ayrıldı.
Ramiz amca sana emanet.
Tamam, bir soba yakıp ısıtacağım onu.
Yemeğini yesin şimdi o.
Yemeği.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz, sağ olasın.
Güle güle, güle güle.